Gençler selamlar, herkese merhabalar. Sınav adayı sorular serimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz üç D yayınlarından güzel bir dik üçgen sorusu. Soru orta karar bir soru. Ne zor ne kolay. Ee, sınav ayarında bir soru yani kısacası. Siz isterseniz videoyu durdurun, biraz soruyla uğraşın, sonra çözüme bakarsınız. Demiş ki dikdörtgen bir davetiye kartı kare biçimdeki aynaya şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Davetiye kartı kırmızı nokta etrafında ok yönünde döndürülmeye başlandığında davetiye kartının aynanın alt kenarına uzaklığı en az üç santim olmaktadır. Buna göre aynanın alanı davetiye kartının alanından kaç santimetre kare fazladır demiş. Şimdi arkadaşlar ben hemen davetiye kartının şu kısa kenarına şuraya diyorum ki işte x gibi bir şey olsun. E ben aynanın kare olduğunu bildiğim için bakın karenin bir kenarı x artı on bir oldu. O zaman kardeşim burası da x artı on bir, aşağıda dört olduğu için o zaman şurası arkadaşlar x artı yedi olur. Şimdi arkadaşlar bakın kırmızı ok yönünde böyle dönmüş ya. Bakın en az dem olabilmesi için nasıl bir şey olması lazım bilir misiniz arkadaşlar? Şu şöyle köşegen indiğim zaman bakın şöyle köşegen boyunca inerse bakın şu şekilde olursa aynı, bu davetiye kartının aynanın alt kenarına olan uzaklığı en az olur. Tam yani şöyle olması lazım, şu şekilde olması lazım. Adam da bize zaten orayı bakın şurayı da ne vermiş arkadaşlar? Bakın şu mesafeyi de üç vermiş. O zaman tekrar şöyle isterseniz şöyle bir çizmeye çalışayım. Tam dik olacak ama arkadaşlar bakın şu şekilde. O zaman burası doksan derece. Kesinlikle burası da doksan derece. Peki ben bu arada şuranın üç olduğunu bildiğim için e ben aynanın bir kenarının kaç olduğunu biliyorum kardeşim. X artı on bir olduğunu biliyorum. E burası üç ise şuraya arkadaşlar x artı sekiz kalır. Tamam. E ben buranın doksan derece olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü bu dikdörtgen şeklindeydi. Davetiye kartının kısa kenarı şurası arkadaşlar x'ti. Ben buranda x artı yedi olduğunu biliyorum. Sonra şurada arkadaşlar bir Pisagor yapacağız. Ben size Pisagor yazayım, sonra özel üçgeni ben söyleyeyim direkt size. doksanın karşısında x artı sekiz var. X artı sekizin karesi eşittir x'in karesi artı x artı yedinin karesi. Siz buradan uzun uzun Pisagor yaparak x'i arkadaşlar bulursunuz. Peki Pisagor yapmadan daha pratik nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Yani özel üçgenleri çok iyi tanımanız gerek. Tanıdıktan sonra da şöyle yapacaksınız. Bakın şu hipotenüs x artı sekiz değil mi? Dik kenarda x artı yedi. Hangi üçgende hipotenüs ile dik kenar arasındaki fark bir? Hatta bakın şuradaki x artı yedi, burası da x. Dik üçgenin dik kenarın bir tanesi de diğerinden de yedi fazlaymış. İşte orada özel üçgenleri çok iyi tanımanız lazım. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar o üçgen beş, on iki, on üç üçgeni. Hakikaten de bakın siz x'e beş yazdığınız zaman şurası dikkatli bakın beş oluyor. Şurası on iki oluyor. Bakın burası da zaten on üç oluyor. Siz buradan zaten uzun uzun da Pisagor yaparak da x'i zaten beş bulacaksınız arkadaşlar.
Evet, şimdi x'i beş bulduysak burası beş oldu. Şurası on iki oldu. Tekrar söyleyelim. Aynanın alanı. O zaman aynanın alanı bir kenar x artı on birdi. Yani on altı. Aynanın alanı on altının karesi iki yüz elli altı. Davetiye kartının alanı da arkadaşlar altmış. beş çarpı on ikiden altmış. Kaç fazladır demişti. Çıkarırsak yüz doksan altı iyidir. Cevabım D şıkkı olur kardeşim. Evet, görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.